Bilsem sayfa yirmi sekiz ilk soru ile devam ediyoruz. Burada boşluğa soru işareti olan kutucuğa ne gelmelidir diye soruyor. Baktığımızda pati izleri var farklı renklerde. Burada turuncu bir patinin şu bölgesi gözükecek. Ee, yeşil patinin şu bölgesi. Mavi patinin şu bölgesi, belki şöyle bir şekil. Ve burada da mor bir pati. Şimdi şıklara baktığımızda tüm bu dört pati bölgesini de bulunduran A şıkkında turuncu, yeşil, mavi ve mor pati hepsi de kutucuğun içinde. Cevabımız A şıkkı. Diğer şıklarda ise dört rengi de görmediğim için aslında farklı bölgeler verilmiş diyebiliriz. Sayfa yirmi sekiz ikinci sorudayız. Ee, burada çizgilerden oluşan bir şekil var. Ee, aslında şıklardan baktığımız zaman B şıkkının daha uyumlu olduğunu görüyoruz. Peki neden B şıkkı? Şimdi çizgileri birleştirmeye çalıştığımızda şuradan şu şekilde siyah bir çizgi birleşecek. Buradan böyle bir çizgi birleşecek. Buradan birleşen çizgilerin üst tarafta şurasında beyaz bir boşluk kalacaktır. Hafif bir. B şıkkında e, bu boşluk var. Şuradan buradaki siyah çizginin hafif şu bölgesi gözükecek. Burada şöyle bir siyah çizgimiz olacak. Şuradan şöyle bir çizgi. Buradan böyle bir çizgi gelecek. Aşağıda ise bu çizgi şu şekilde devam edecektir. Aslında burada e, tekrarlayan bölge şu bölgenin aynısıdır. Ona bakarak aslında tamamladım. Bakın burada da siyah çizgi böyle ilerliyor. Yukarıya doğru devam ediyor. Aynı şekilde burada da böyle gelecek. Yukarıya doğru devam edecek. Şıklara baktığımızda B şıkkında e, çizdiğim şekle benzer bir şekilde görüyoruz. Cevabımız B şıkkı. yirmi dokuzuncu sayfa ilk sorudayız. Burada da çizgilerden oluşan bir şekil verilmiş. Burada çizgilerimiz daha düzenli bir şekilde dağılıyorlar görselimize. Şöyle bir çizgimiz olacak. Böyle bir çizgimiz olacak. Baktık burada boşluk var. Beyaz boşluk var. Herhangi bir çizgimiz yok. Şurada da kalan çizgimizin hafif bir bölgesi gözükecektir. Yani toplamda üç tane siyah bölge görmem lazım. Şıklara baktığımda C şıkkında üç tane siyah bölgem var. Aralarında da beyaz boşluklar var. C şıkkını işaretliyoruz. Sonraki sorudayım. Burada şu sol taraftaki şeklimiz şu şekilde. Bu taraf şöyle hafif yarısı gözükecek. Buradaki morun da hafif yarısı. Buradaki sol taraftakinin de daha büyük bir bölgesi soru işaretli bölgemize gelmesi lazım.
Baktığımda A şıkkında bu bölgeyle bu bölge aslında eşit verilmiş. Oysa ki şu bölge biraz daha geniş, sol taraftaki bölge biraz daha küçük olmalıydı. A'yı eledim. B şıkkına baktığımda B şıkkında da aslında renklerimiz uymuyor. Mavi verilmiş aşağıdaki görsel için. Oysa ki bu mor, mavi renk olarak eşleşmediği için B'yi de eledim. C şıkkına bakıyorum. C şıkkında evet bu renk eşleşti. Bu renk de eşleşti gibi. Ee, sağ tarafa bakıyorum. Bu da eşleşti gibi. Ama burada mavi verilmiş. Mavi buraya koyduğumuzda e, farklı renklerde olacak. C'yi de eledim. D şıkkında dört rengimiz de eşleşiyor. Çizdiğimiz gibi sol taraftaki şeklimiz biraz daha alan kaplıyor. Sağ taraftaki biraz daha az, ufaktan ucu gözüküyor. Evet, o şekilde cevabımız D şıkkı. Sonraki sorumdayım. Sayfa otuzdayım. Burada bir yazımız var. Bilsem yazıyor. Soru işaretli bölgede de görünmeyen harf S harfi olacaktır. L harfinin şuradan bir uç kısmı gelmesi lazım. A şıkkına baktığımda A şıkkında L'nin üst bölgesi de gelmiş. Oysa ki orası kesikli değil. A'yı eledik. C şıkkında L harfinin çok az bir bölgesi gözüküyor. Bu kadar az görülmemeliydi. C'yi de eledim. B şıkkında ise alttaki siyah yazıların da bir bölgesi e, soru işaretli yerimize gelmesi lazım demiş. Oysa ki buradaki siyah yazım altta kalmıştır. E, kesikli bölgeye, soru işaretli bölgenin içerisine dahil olmayacaktır. B'yi de eledim. Cevabımız D şıkkı. Sayfa otuz ikinci soru. Alfabetik harfler verilmiş. E, Türk alfabesi değil, İngiliz alfabesi. A, B, C, D, E, F, G, H bu şekilde devam ediyor. Q, R, S. Burada T harfi var. Burada S harfinin ucu gözükecek. Bakıyorum A şıkkında T harfi, S harfi, B'de F, G verilmiş. F, G yok. F G'nin aslında yarısı gözükecek. E, F harfimiz burada. G harfimiz burada. Aslında bu harflerin yarısı gözükecek. Aşağıda S'in bir kısmı, T harfimiz ve U'nun da bir kısmının şu şekilde gözükmesi lazım. Biraz kötü çizdim ama umarım anlaşılıyordur. D şıkkına baktığımda D şıkkında şurada da küçük bir bölge gözükmüş. E harfinin bir ucudur bu. Oysa ki o bölge içeriye girmemeliydi. C'yi zaten elemiştik. G ve H bu kadar belirgin değiller bölgede. A harfinde F G'nin yarısı, alttaki harflerin de yarısı gelecek şekilde olmuş. Cevabımız A şıkkı.
Sonraki sayfamdayım. Burada da rakamlarımız var. Sıfırdan dördün yarısı gözükecek kadar. Başta sıfırın şu şekilde bir yarısı buraya gelmelidir. Bakıyoruz A şıkkında zaten sıfırımız gözükmemiş. C'de sıfırımızın üst bölgesi de verilmiş. Bize alt tarafı lazımdı. Üst tarafı burada değil. C'yi eledim. B'ye bakıyorum. B'de alt kısmı var. Evet. Sonra bir de birin şu şekilde alt bölgesi yarım olarak gelecektir. D'yi de eledim. Bakın D'de birin şu kısmı komple verilmiş. Oysa ki buranın da sadece yarısı var. D'yi de eledim. B şıkkı burada doğru cevabımız. Burada da rakamlar ve alfabetten harflerimiz e, verilmişler. Şimdi burada sarı bir şeklimiz var. Ne olduğu çok da belli değil. Sarı bir şeklimizin burada yarısı gözükecektir. B'de sol tarafta böyle bir şey yok. Sarı bir şekil yok. C'de de yok. C'yi de eledik. A ve D. Şimdi sol kısma bakalım. Şu uca bakalım. Burada da bir sarı şekil olacak. A'da hem sarı hem yeşil verilmiş. Yeşil bir şey. Oysa ki burada hani görmüyoruz. Yeşil bir şey olmaması lazım. Sadece sarı olması lazım. A'yı da eledim. Ve cevabımız ortaya çıktı. D şıkkı sarının yarısı. Evet, üstten sarılar birleşince C harfi olmuş. Buradan da kırmızı A harfinin yarısı gelmiş. Cevabımız D şıkkı. Pizza dilimleri var. Bu pizza diliminin bir yarısı, bu pizza diliminin de bir yarısı olacak. Bu soru işaretli bölgemizde. C şıkkında bir tane pizza var. Hayır, iki tane pizzanın yarısı olmalıydı. D şıkkı da yanlış dolayısıyla. B şıkkına bakıyorum. B şıkkı olabilir, A şıkkı da olabilir. Şimdi buradaki farkı nasıl anlayacağız? B şıkkında pizza dilimimizin biraz daha aşağıdan verilmiş. Bakın pizza dilimimizdeki malzemelere baktığımızda domates var burada. Şöyle işaretleyeyim. Bir domates burada. Burada da bir mantar parçası var. Mantar parçasının yarısı soru işaretli bölgede. Bakın B şıkkında mantarın tamamı var ve domates parçaları da var. Oysa ki domates parçaları olmayacaktı. Bu altta iki tane işaretlediğim. Mantarın yarısı A şıkkındaki gibi ve belki şurada da bir domates parçası olacaktı. Buradaki gibi. Ve alttaki dilimimizde de mantarın yarısı gelmesi lazım.
Ve belki yine şurada da bir domates parçası. Evet, A şıkkında olduğu gibi. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. B şıkkını e, neden elediğim anlaşılmıştır. Birinci pizza diliminde şurada yarısı gözüken de mantarın tamamı verilmiş parça olarak. Oysa ki sadece yarısı kesilmiş bakın. Alttaki pizza diliminde de yine yarısı kesilmiş. Hatta buradaki dilimde o parça hiç çıkmamış bile. Dolayısıyla B'yi eledik. Cevabımız A şıkkı. Burada da kırmızılı mavili desenlerimiz var. Şuradan mavili bölgemizin yarısı. Hatta rengine uygun çizelim. Şurada mavili bölgemizin yarısı gelecek. Evet. Şuradan şöyle kırmızılı bölgemiz gelecek. Evet, şıklara bakıyorum. A şıkkında üstte kırmızılarla başlamış. Mavi olması lazımdı. B'de de şurada bir kırmızı parça verilmiş. Sağ tarafta mavi verilmiş. Hayır, sağ tarafta da kırmızı var. Şöyle işaretledim. Mavi, kırmızı şeklinde üst taraf. B'yi de eledim. C'de zaten kırmızılarla başlatmış üst tarafı. C de elendi. Direkt D şıkkımız doğru cevabımız ortaya çıkmış oldu böylece. Burayı da çizerek yapalım. Şöyle uygun renkler seçiyorum. Şuradan şöyle bir parçamız var. Evet. Şuradan şöyle bir parçamız iniyor aşağı. Bunun da rengi aynı. Buradan sarı parçamız var. O da şöyle geliyor. Evet. Yine üstte de burada da sarı parçamızın kalan kısımları belli olacaktır. Şöyle araları da siyahla çiziyorum. Tamamdır. Kırmızı rengi aldım tekrar. A'ya baktığımda sol tarafta sarıyla başlamış. Oysa ki bej rengiyle başlayacaktı. A'yı eledim. B'de tam ortada bir sarı verilmiş. Sarı şeklim var. Bunlar yarı yarıya verilmiş renklerimiz. B de elendi. C'de bej rengi, sarı rengi, sağ üstte yine sarı. Burada da bej rengi. Aslında cevabımız C şıkkıdır. D şıkkında da yine farklı bir bölgeden kesit verilmiş. D'yi de eledik. C şıkkı doğrudur.
Sayfa otuz üç, ikinci sorumdayım. Burada sadece turuncu bölge ve mavi bölgenin renklerini görmemiz lazım kesikli bölge içerisinde. A'da sarı bölgede çıkmış. Bu yanlış. B, evet B'de iki renk. Bahsettiğimiz iki renk turuncu ve mavi var. C'de de aynı şekilde. D'de burada küçük bir yeşilde çıkmış. Hatta D bölgesi zaten kesildiğinde şu bölge şeklinde kesilmiş. Direkt olarak yanlış bir yer zaten. B ve C şıkkı birbirine yakın. C'de şurada yuvarlak bir kısım görüyoruz. Oysa ki o kısım bizim kesitimizin dışarısında kalıyor. Soru işaretli kesitimizin dışarısında kalıyor. Dolayısıyla C'yi de elediğimizde B şıkkı doğru olacaktır. Sayfa otuz dörtte ilk sorudayız. Buradaki bölgemizi bir çizmeye çalışalım. Şu şekilde altıgen bölgeler var aslında burada. Şu şekilde ayrılmış. Bakın kesiti birleştirdiğimde hemencecik aslında şeklimiz de ortaya çıkmış oldu. Şıkları inceliyorum. B'ye baktığımda iki tane kesişim bölgesi var. Hayır. Çizdiğimizde bir tane çıktı. B'yi eledim. C'de C'de de yanlış verilmiş. C'de de ş-, yani şöyle bir şey verilmiş. Şimdi burada küçük bir çizdim kırmızıyla. Öyle bir şey verildiği için C'yi de eledik. D'de de aslında şuradaki bir kesit verilmiş. D'yi de eledik. O da yanlış bir şık. A şıkkı tam olarak bizim çizdiğimiz gibi, cevabımız A şıkkı. Turuncu ve beyaz çizgiler var. Şimdi bunları da birleştirelim. Şıkkımızı anlamaya çalışalım. Şöyle bir turuncu rengimiz geldi. Şöyle bir turuncu rengimiz geldi. Alttan herhangi bir turuncu renk gelmedi. İki tane turuncu renkli bölgemiz kesitimizin içerisinde olacaktır. Şıklara baktığımızda evet şurada da bir kesitimiz var. Ee, B'yi atlamışız. Şurada da şöyle hafif beyazın da gözüktüğü bir bölgemiz vardır. A şıkkında bu şekilde verilmiş. B'de tamamen çizgilerin yönleri de farklı zaten. Yanlış verilmiş. C'de de aynı şekilde yanlış verilmiş çizgilerimizin yönleri. D'de de yanlış. D'de zaten dört tane turuncu çizgi içerecek şekilde verilmiş. A şıkkımız buradan bizim çizdiğimiz şekle de benziyor zaten. Cevabımız A şıkkı.
Burada üç yapraklı yoncalarımızın şekli var. Noktalarla ayrılmışlar birbirinden. Buradaki bölgede aslında tam ortada. Yani şuradaki yoncamıza baktığımızda şu şekilde tam olarak yoncamızı içeride olacağı şekilde bir kesit bölgesi alınmış. Şıklara baktığımda B şıkkında bakıyorum şurada aslında şöyle bir takım noktaların gözükmesi lazımdı. Şurada aynı şekilde, şurada aynı şekilde, şurada aynı şekilde, tam içeride de yoncamız gelecek. B'de sol üstteki noktaları göremiyorum. C'ye bakıyorum. Cevabımız C şıkkıdır. Burada A şıkkı işaretlenmiş, yanlıştır. Noktalarımız çizdiğim gibi şu şekilde çizgiyi takip ederek ilerleyecekler. Burada iki noktamız eksik, burada bir tane, burada üç, burada iki tane. Tıpkı C şıkkında olduğu gibi. A şıkkı yanlış. Zaten içeride yoncamızın da gözükmesi lazımdı. Bakın C şıkkındaki gibi. A şıkkında o da yok. A şıkkını eledim. D şıkkı da noktalarımız gözükmüyor. Hepsi. D şıkkını da eledim. Cevabımız C şıkkıdır. Kırmızı ve mavi e, şekillerimiz var. Şimdi burada da nasıl bir şey olabilir? Birlikte inceleyelim. Şu şekilde bir mavi bölgemiz. Şuradan kırmızı bir bölgemiz gelebilir. Evet. Şuradan mavi bölgemiz şu şekilde gelebilir. Ardından diğer kırmızı bölgemiz de şu şekilde gelebilir. Buradan da şöyle ufak kırmızı bölgemiz ve şuradan da mavi taraf gelecektir. Bu şekilde aslında kabataslak bize yol göstermesi adına şeklimiz, şeklimizde olabilecek şeyleri çizmeye çalıştık. A şıkkına bakıyorum. Bakın burada kırmızı gelmiş. Oysa ki sol tarafta üç tane mavi, sağ tarafta üç tane kırmızı gözükmeliydi. A'yı eledim. B şıkkımız olabilir. Bizim çizdiğimiz şekle hemen hemen benziyor. C olamaz. C'de şurada sadece mavi verilmiş. Oysa kırmızı da olacaktı. Biraz kırmızının ucu da çıkmış bölgemizde. C'yi de eledim. D şıkkında sol taraf komple kırmızı, sağ taraf komple mavi verilmiş. Oysa ki renkler tam tersi. D'yi de eledik. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı.
Geçtik. Sayfa otuz altıdayız. Yine aynı şekilde sorularımız ilerliyor. Şimdi burada, e, karışık bir şeklimiz var birazcık. Şimdi şıklardan gittiğimiz zaman ya da biz şeklimizi böyle, e, yandaki bölgeye bakarak mesela bu alınan kesitimiz tam olarak şuraya şöyle çizeyim denk gelecektir. Şimdi buradakini buradakini uyarlamaya çalıştığımızda aslında tam olarak şurada bir, e, birleşim noktası var. Şuradan gelen uçların birleşim noktaları var. Şimdi bu uçları birleştirdiğimizde tam olarak şuraya gelmeliydi. A'yı eledim. B'de böyle bir birleşim noktası görmüyorum. C'de de aynı şekilde burada bir birleşim noktası görmüyorum. Birleşim noktamız burada aşağıda olacaktı burada. Yani hemen hemen şuraya gelecek. D'ye baktığımda oradaki birleşim noktası var. Üstteki yapıda şöyle bir şey gelecek. Yani şöyle bir şey. Bakıyorum. Evet, öyle bir şey de gelmiş. Cevabımız D şıkkıdır. Kardan adam figürlerimiz var. Şimdi kardan adam figürlerimize baktığımızda son kardan adamda kulaklık ve gözlük var. A şıkkında kulaklık ve gözlüklü verilmiş. Oysa ki burada üçüncü kardan adamımızı biz bilmiyoruz. Burada dördüncü kardan adam verilmiş. A'yı eledik. B şıkkında ise birinci kardan adam verilmiş. B'yi de eledik. C şıkkında ikinci kardan adam verilmiş. Papyonu var. Bakın şurada şapkası hafif gözüküyor. Evet, ikinci kardan adam. C'yi de eledik. D'de hiç görmediğimiz bir kardan adam var. Bu da üçüncü kardan adamımız olacaktır. Cevabımız D şıkkı. Sayfa otuz yedideyiz. Evet, bu sorumuza baktık. Şurada hafif bir pembelik gözükecektir. A'da pembeliğin tamamı verilmiş. Hayır. B'de hiç yok. C'de pembeliğimiz hafif verilmiş. D'de ise iki tane pembelik verilmiş. Oysa ki şurada sadece bir tane gözükecekti. Cevabımız C şıkkı. Evet, buraya da bakıyoruz. Burada da, e, altıgen şeklinde şekiller bölgelere ayrılarak verilmiş. Şurada şöyle bir şeyimiz olacak. Şurada şöyle bir şeyimiz olacak. Kaba taslak çiziyorum. Şurada şöyle bir şeyimiz olacak. Evet. Bakıyorum. Şurada şöyle bir şey olacak. Şurada şöyle.
Burada ise bu şekilde. Sol taraftakinin hafif ucu da çıkmış zaten. A şıkkına baktığımda hayır, çizdiğim şeye benzemiyor. B şıkkı benziyor. C de benzemiyor. D de benzemiyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Mavi ve turuncu şekiller var yine. Şimdi burada hafif bir turuncu bölgesi şu şekilde gözükecektir. Sol tarafta. B'de orada öyle bir şekil şöyle verilmemiş. Eledik. C'de de verilmemiş. C'yi de eledik. D'de de verilmemiş. D'yi de eledik. Tamam. Şimdi zaten cevabımız aslında belli oldu. Şurada da mavi bir şeklimiz hafif belli olacak. O da var. Şurada hafif bir turuncu şeklimiz var sağ tarafta. O da var. Zaten şıkkımız da ortaya çıkmış oldu. A'nın da doğru cevap olduğuna ikna olduk. A şıkkını işaretliyoruz. Turuncu beyaz çizgilerle ayrılmış. Şuradan beyazlar şu şekilde birleşecekler. Buradan şu şekilde birleşecekler. Tamamdır. Şimdi şıklara baktığımızda A şıkkında şuradan bir kesit verilmiş aslında. Değil mi? Evet. A şıkkı yanlış. A şıkkını eledik. Zaten çizdiğimiz bölgeye de benzemiyor. B şıkkında ise şöyle bir kesit verilmiş. B'yi de eledik. C şıkkında da yine e, nasıl çizebiliriz? Şu şekilde bir kesit verilmiş. C şıkkında eledik. D şıkkında ise bizim istediğimiz gibi, hatta şuradan da bir kesit alınsa yine aynı şekilde olacaktır. Burası da aynı şekilde devam etmiş. Cevabımız D şıkkıdır. Burada da çizgiler var. Bu çizgileri şöyle birleştirelim. Bu çizgilerin üzerinde bir de küçük e, kare şekillerimiz var. Şimdi onları da ortalama olarak şu şekilde tahmini olarak çiziyorum. Burada da bir tane gözükecektir. Zaten küçük bir alan burada. Evet. Şimdi C şıkkına baktığımızda C şıkkında üç tane bölge olduğunu görüyorum. Oysa ki bizde iki tane olması lazımdı. B şıkkında zaten çizgilerimizin yönleri de tam tersi yönde verilmiş. B'yi de eledik. A şıkkında da üç tane çizgi bölgesi var. Oysa ki kesit alınan alanda iki tane olacaktı. B, A'yı da eledik. Bakıyorum cevabımız bu durumda D şıkkı oluyordur. Sarılar ve beyaz çizgiler. Şimdi burada sayalım. Kaç tane sarı çizgimiz burada olmalı? Şuradan bir tane, iki tane, üç tane, dört tane. Bakıyorum şuradan hafif şu bölgeye girecektir bakın. Buradan da bir tane kaç oldu? Şu an elimizde beş tane oldu. Bir de şuradan, şuradaki çizgiden girecektir altı tane. Şimdi şıklarımızdaki çizgilerimi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. B'yi eledim zaten. C'de zaten farklı bir bölge verilmiş. Bakın şuradaki kesit verilmiş C şıkkında. C şıkkı zaten yanlış. C'yi de eledik. D'ye bakıyoruz. D'de de zaten şuradaki bölge verilmiş. D'de de şuradaki bölgenin kesiti alınmış. D'yi de eledik. A'ya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sarı çizgi içeride olmalıydı. Cevabımız A şıkkı.